Hocam bir kişinin estetiğe ihtiyacı olduğunu nasıl anlar? Yani siz gelen bir kişide altın oran diyorsunuz. Sizin dünyaca meşhur olan Türk lokumu burnunuz var. Buna siz mi karar veriyorsunuz? Hasta mı talep ediyor? Beraber bir işbirliğiyle mi karar veriyorsunuz?
Efendim önce kişi kendinde bir eksikliği düzeltmek için bize muhakkak gelmesi lazım.
Evet.
Bunu ciddiye aldığı zaman gelir. Yoksa bir yerde bir kokteylde falan ben nasılım buram bir şey istiyor mu deyince <laughs> ben onlara hiçbir şeye ihtiyacınız yok deyip geçerim. Neden? Çünkü ciddi bir soru değildir o. Bunu kendisi ciddi olarak arzu ediyorsa ve bu konuda da görüşmek istiyorsa gelir bizimle görüşür. Ve görüşmesinde arzu ettiği durumlar eğer uygunsa, yani tıbben uygunsa, yani fazla bir fantazi <laughs> içermiyorsa biz de ona hak veririz. Tamam, bunu beraberce düşünelim, konuşalım şimdi deriz ve beraberce karar veririz ama olabilirliğine muhakkak, olmayacak şeyleri de kesin olarak kendisine belirtmemiz gerekir.
Olabilirliğine bakın, olabilirlik var değil mi? Yani Jennifer Lopez poposu yapın, yok işte Madonna göğsü yapın veya işte falanca artistin burnunu yapın diye bir şey yok o zaman.
Şimdi bu çok yanlış. Şimdi aslında böyle hastalar artık bana pek gelmiyorlar.
Evet.
Ne yapıyorlar anlamış durumdalar.
Evet.
Benim ne tür çalıştığımı biliyorlar daha çok. Çünkü şunu bilmek lazım. Her insanın bir yüz şekli, bir yüz yapısı, iskelet sistemi var. Ve her insanda bir güzellik var. Bizim amacımız o güzelliği ortaya çıkarmak. Yoksa ona buna benzetmek değil, o zaman karikatür gibi olursunuz. Olmaz öyle şey. Onun için bizim amacımız o kişinin güzelliğini arttırmak, ortaya çıkarmak. Yoksa çok güzel bir burun, karikatür bir yüz. Hoş bir şey mi bu? Hiçbir şey.
Uyumlu değil.
Öylesi uyumlu değil. Bir harmoni lazım yüzde ve o kişiye uygun olması lazım. Öyle bir insan var ki bir burun yaparsın, yüzüne de uyuyor, İspanyol güzeli gibi olur. Çünkü bizim tipimizde de biz mesela İspanya'ya gittiğimizde bize ayırt etmezler İspanyollardan çok zaman. Hatta biz konuşursak İngilizce bazıları da şey yapar, acaba bizde gırgır mı geçiyor <laughs> bu kişi, halbuki İspanyol filan zanneder. Bizi tersledikleri bile olur. Demek ki biz benziyoruz onlarla, bir şeyimiz var. O zaman şimdi o kişiye kalkıp da kalkıp ufacık bir burun, yüzünde orantısız bir burun yaptığımız zaman ne olur?
Gerçek.
Son derece çirkin bir görüntü olur. Olmaz. Ve yaptığımız işin de anlaşılmaması lazım. Yani ameliyat olduğu anlaşılmaması lazım.
Bir dakika, bu çok önemli bir şey. Yaptığınız işin anlaşılma. Yani bir ara hocam siz de gördünüz böyle tamamen kırışıksız plastik gibi yüzler. Mr. Spock gibi çekik kaşlar çok yaygındı. Yani bunlar da bağırıyordu.
Evet.
Ben yüzümü gerdirdim. Ben estetik ameliyat oldum diye bağırıyordu. Şimdi artık bunları eskisi gibi pek fazla görmemeye başladık ama hala yani bu kadar aşırı bir estetik de biraz manasız değil mi hocam?
Şimdi efendim bunda sadece germede değil. Bakıyorsunuz, ben kusura bakmasınlar onlara şeytan kaş diyorum. Fakat halk da onu söylüyor. Yani ben demiyorum sadece. Gelen hasta da diyor ki ben onlar gibi olmam değil mi doktor diyor. Demek ki beğenmiyorlar. Yani bunlar da çoğu da bunu anladı herhalde, vazgeçti. Ben ne biliyorum biliyor musun? Kaşını kazıtıp tatu yaptırıp sanki çok yüksek bir kaş gibi gösterenler var. Acayip bir şey. Niye yapıyorsunuz kendinizi, niye çirkinleştiriyorsunuz? Ben bu doğal güzelliği niye bozuyorsunuz diye onlara yakınıyorum. Yapmayın diyorum. Sizin doğal güzelliğiniz daha güzel. Hakikaten daha güzel. O bakımdan oynamayın. Bir de yüzünüzde görüyorsunuz birçok affedersiniz öyle bir makyaj malzemesi var ki bütün kırışıklıklar gitmiş. Aa benim de öyle kırışıklıklarım gider mi? Bir sürü makyaj malzemesi örtmüş onu. Onlara hemen heveslenmeyin. Şeye girmeyin, depresyona girmeyin. Bak ben onun gibi <laughs> olamıyorum demeyin. Emin olun. Aa o ne güzel olmuş. Değil efendim. Onun üstünde dünyanın makyajı var. Yapmayın. Onu çıkarttığı zaman asıl nasıl o kişi, ona bakmak lazım. Ki öyle de çok insanlar var.
Bu çok önemli, evet.
Hakikaten güzel olmuş insanlar var. Ama bir de makyajla kamufle edenler çok.
Başarılı estetik cerrahi gerçekten oturuyor. Yani üstü oturan elbise gibi.